Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli arkadaşlar. Evet, bu akşam, bu gece Şaban ayının dokuzuncu gecesi inşallah. Yarın gündüz dokuzuncu günü ve yarın akşam da inşallah onuncu gecesi olacak ve salı günü onuncu günü oluyor ve kalıyor Ramazan ayına yirmi gün arkadaşlar. Ramazan-ı Şerif de inşallah bu sene yine her zaman olduğu gibi çok çok güzel geçecek. Şaban ayının her günü çok çok önemli, değerli, kıymetli. Her gecesi çok çok kıymetli. Dün de videoda söylemiştim. Şaban ayı Recep ve Ramazan ayları arasında öyle faziletli bir aydır ki insanların çoğu bundan gafildir buyuruyor Efendimiz. Gerçekten de öyle. Şöyle baktığımızda milyonlarca insanın üç aylar umurunda bile değil belki de. Tabi üç aylara değer veren insanlar da yok değil çok şükür. Fakat büyük bir çoğunluk üç ayların farkında bile değil. Bundan gafiller, habersizler. Çünkü Allah-u Teala belki de herkese nasip etmiyor böyle faziletli günleri, geceleri. Peygamber Efendimiz bu hadisin devamında bu öyle bir aydır ki ameller alemlerin Rabbine bu ayda yükseltilir buyuruyor. Bu nedenle ben de oruçlu iken amellerimin yükselmesini severim. Yani bu ayı nimet bilmek gerekiyor arkadaşlar. Yapmış olduğumuz her ibadet, her namaz bu ayda Allah-u Teala'nın huzuruna yükseltiliyor. Bu ayda oruç tutmak çok faydalı. Çünkü amellerimiz Allah-u Teala'nın huzuruna yükseltilirken oruçlu olmak ayrıca bir güzellik. Peygamber Efendimiz de bu düşünceyle bu ayı oruçlu geçirmeye çalışmış elinden geldiğince. Allah-u Teala Hazretleri aylardan Recep, Şaban, Ramazan ve Muharrem aylarını seçmiş ve bunlardan da Şaban ayı Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ayı olduğu için bu ayı oldukça faziletli kılmış Yüce Rabbimiz. Dünkü videomda da bahsettiğim gibi ayın yarılması, ikiye bölünmesi olayı da Şaban ayında gerçekleşiyor ve Peygamber Efendimiz Şaban ayında Şaban ayından aldığı o manevi güçle inanmayanların imanını kurtarmak için büyük bir mucize gösteriyor arkadaşlar. Bu olay da Şaban ayında gerçekleşiyor. Bu olayın ismi İslam tarihinde Şakkul Kamer'dir. Yani ayın ikiye ayrılması. Hazreti Ali radıyallahu anh'tan Peygamber Efendimizin şöyle buyurduğu rivayet edilmiş Şaban ayı ile ilgili. Şaban ayının yarısı on beşinci gecesi olunca o geceyi ibadetle, gündüzünü de oruçla geçiriniz. Çünkü Cenab-ı Allah'ın rahmeti o gece güneşin batmasıyla dünya semasına tecelli eder ve şöyle nida eder. Bağışlanmak, af dileyen yok mu?
Onu affedeyim. Günahlarını bağışlayayım. Rızık isteyen yok mu? Ona rızık vereyim. Şifa dileyen yok mu? Ona şifa vereyim. Bir derde müptela olan yok mu? Derdine deva vereyim. Bu hal güneş doğuncaya kadar devam eder. Kaynak İbn Mace. Evet, Şaban ayının on beşinci gecesine de yaklaşmış bulunuyoruz arkadaşlar. altı gün kalıyor inşallah Berat gecesine. Berat gecesi çok büyük bir gece. Peygamber Efendimizin bahsettiği gibi Allah-u Teala bütün kainata, bütün kullarına o gece sesleniyor. Yani af dileyen yok mu diyor, onu affedeyim. Rızık isteyen yok mu? Ona bol bol rızık vereyim. Şifa dileyen yok mu? Onlara şifa vereyim. Şimdi biliyorsunuz içinde bulunduğumuz malum durum koronavirüs sebebiyle birçok kişi hastalığa yakalandı. Birçok kişi şifa bekliyor. Hastanelerde şifa bekleyen birçok kardeşimiz var. Özellikle Berat gecesinde şifa isteyen, şifa dileyen herkese Rabbim bol bol şifa ihsan etsin. Sağanak sağanak şifa yağdırsın ki inşallah bir an önce hastalıklarından kurtulsunlar. Daha nice hastalıklara düçar olmuş olan arkadaşımız varsa onlara da Yüce Rabbim şifa versin, bol bol şifa ihsan etsin ki bir an önce hastalıkları son bulsun inşallah. Berat gecesi çok büyük gece. O gece inşallah bol bol isteyelim Allah-u Teala'dan. Ne isterseniz isteyin arkadaşlar. Mutlaka kalpten isteyen herkese Yüce Rabbim verecektir. Ben buna inanıyorum. Sizler de bu inançla o gece bol bol isteyin. O geceyi de beklemenize de gerek yok aslında. Her zaman isteyin. Allah-u Teala'dan sınırsızca isteyin. Çünkü Allah-u Teala rahmeti bol ve nimeti sınırsızdır. Dileyen herkese nimetlerinden serpiştirir, nimetlerini gönderir, kapılar açar, bütün sıkıntıları giderir, bütün rahatsızlıkları ortadan kaldırır inşallah. Bundan dolayı Şaban ayının on beşinci gecesi çok çok iyi bir şekilde değerlendirilmeli ve dualarımız o gece bol bol sınırsızca yapılmalı. İnşallah hasta olan kardeşlerimiz şifaya kavuşacaktır. Şaban ayının her gecesi de çok kıymetli olduğu için aynı şekilde aynı düşüncelerle Allah-u Teala'ya yönelip ondan bol bol istemeye çalışalım arkadaşlar. Her ne sıkıntımız varsa ona yönelip ondan isteyelim. İstemeden önce de yapacağınız şey iki rekat şükür namazı kılın. Şükür namazı kıldıktan sonra dua edin. İnşallah dualarınız daha hızlı bir şekilde kabul olacak. Çünkü Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de namazla isteyin buyuruyor. Yani namaz kılarak namazdan sonra dua edin ki namaz kılmanız Allahu Teala'ya karşı kul olduğunuzu itiraf ettiğiniz en büyük andır. Kul olduğunuzu Allahu Teala'ya karşı sunduğunuz, ben senin kulunum ya Rabbi, beni kapından boş çevirme. Yani burada acziyetinizi ifade ediyorsunuz namaz kılarak. Bundan dolayı Allahu Teala sizin o yakarış halinizi, acziyetinizi gördüğü için Allahu Teala biliyorsunuz merhametlerin en merhametlisidir. Bundan dolayı Allahu Teala size merhamet eder ve dualarınızı daha hızlı bir şekilde kabul buyurur diye düşünüyorum arkadaşlar. Dua etmeden önce iki rekat şükür namazı kılın, öyle dua edin inşallah. Bu gece yine güzel bir zikir, bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim estağfirullah ve etûbü ileyh. Bu zikri yüz kere bu gece şükür namazını kıldıktan sonra söyleyin. Çünkü günahları silen bir zikir. Dile hafif ama mizanda çok çok ağır gelecek bir zikir. Ne kadar günahınız varsa inşallah bu zikir sayesinde günahlarınız dökülür. O yüzden bu zikri mutlaka okuyun. Bugüne kadar bilmeyen arkadaşlarımız varsa bundan sonra bunu ezberleyip her akşam okumaya başlasınlar. Şaban ayının dokuzuncu gecesi de hepimiz için güzel geçer. Yarın dokuzuncu gün arkadaşlar. Yarın oruç tutabilirsiniz. Çünkü yarın çok çok önemli. Pazartesi günleri oruç günü. Bu gece sahura kalkabilirsiniz arkadaşlar. Yarın oruçlu olmaya özen gösterin. İnşallah videoyu bilgilendirici ve faydalı bulmuşsunuzdur. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları Instagram'da paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Orada da destek verirseniz eğer daha hızlı bir şekilde yükseliriz ve yaptığımız çalışmalar daha büyük insanlara, daha büyük kitlelere ulaşır. Destek veren herkesten Allah razı olsun. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Hepinizi bekliyorum. Hepiniz davetlisiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.